Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden var YouTube kanalıma güzel Mersin döner videosuna hoş geldiniz. Mersin'e özgü harika döner yapıyor. Ee, bildiğiniz süt kuzusundan yapıyor bir yaşında. Ama böyle bir lezzet yok. Detaylar nerede? Videoda. O zaman ne yapıyorsunuz efendim? Videonun tadını çıkartıyorsunuz. Buyurun. Hayri Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Hayri Ustam biz neredeyiz? Burası neresi? Bir tarif eder misin bize burayı?
Bura, burası Yoğurt Pazarı, Dönerci Hayri Usta.
Yoğurt Pazarı Dönerci Hayri Usta. Mersin'in Akdeniz ilçesi Çankaya Mahallesi diye geçiyor değil mi?
İlçesi, merkez, merkez. Evet.
Merkezdeyiz.
Merkez, Yoğurt Pazarı, çarşının merkezindeyiz.
Oo.
Çarşının merkezindeyiz.
on numarada döner yapıyorum diyorsun ha.
Dönerci, yani şimdi tatmadan, denemeden
Ha. Şimdi aynen öyle.
karar ver, verilmez.
Tatmadan, görmeden ağzınla tadacaksın, gözünle göreceksin.
Tatmadan, görmeden olmaz.
Değil mi böyle Hayri abi?
Yani biz yaptığımız üründen eminiz.
Peki şimdi Hayri Ustacığım ne soracağım sana? Bu ne etidir? Ne ne kullanıyorsun içinde?
Bu
Reçetesi sana ait.
yüzde yüz dana eti, süt danası, süt danası tamamı bize ait, yapımı, her şeyi, hiçbir hazır kullanımı yok.
Ha. Yüzde yüz dana. Tamam, süper. Evet.
Her şeyi kendimiz hazırlıyoruz.
Kıyma var mı içinde?
Yüzde seksen yaprak, yüzde yirmi muhakkak olabilir. Yani kendi butundan aldığımız için malzemeyi içine kullanıyoruz.
Değil mi? Süper. Tamam.
Kendimiz terbiyeliyoruz ve kendimiz şişe takıyoruz. Bu şekilde hizmete sunuyoruz.
Sen hazırlıyorsun.
Her şeyi kendim hazırlıyorum.
Süper.
Evet.
Sorması hep kaç yıldır bu meslekteyiz?
Ben yirmi iki yıldır mesleğin içindeyim ve bir yıldır da kendi işimdeyim.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Yeni açtım burayı da. Allah pişman etmesin.
Evet.
Allah emeklerini boşa çıkartmasın.
Amin. Amin abi. Teşekkür.
Tutuldun da tercih de ediliyorsun.
Tercih ediliyoruz.
Çok şükür.
Çünkü piyasada evvela şunu biz hep kendimize prensip edindik.
Heh.
Kaliteli hizmet sunup yani takdir almayacağımız işi yapmayız. Her şeyden önce tüketiciyi, müşterimizi kandırma babında değil, tamamı kalite, iyi hizmet ve lezzet olarak hizmet.
He. Lezzetle veriyorum diyorsun. Tamam, süper. Şimdi dönerci Hayri Usta haftanın her günü açık mı? Kaçta kaç arası hizmet verir?
Haftanın, haftanın her günü e, pazartesinden cumartesiye kadar sabah saat on buçukta servisimiz başlar.
Evet.
Akşam en geç beş buçuğa kadar devam etmekte. Bir pazar günü kapalıyız.
O da kendine böyle bir tatil veriyorsun artık.
Pazar günü evet, yani haftada bir gün kapalıyız.
Peki telefonla sipariş falan alıyor musun?
Tabii telefon siparişimiz var.
Tamam, onu da alalım.
Paket servisimiz var.
Numara aklındaysa alabilirim abi.
iki yüz otuz sekiz doksan dört kırk dört numaralı
Evet.
Telefondan.
Telefonumuz paket servisine açık.
Tamam, süper. Abi kavram yağı mı var, kuyruk yağı mı var?
Yok. Kavram yağı ve kuyruk yağı yok.
Ha.
Tamamı kendi üzerinde olan normal et. Yani kendi yap.
Peki kaburga mı ağırlıklı? Yani yağlı görünüyor, o yüzden dedim.
Hayır, but. Ta, ta, tamamı but.
Ha, tamamı bu.
Tamamı but. Dana butu.
Ama güzel de akıyor yani böyle. O yüzden.
Çok yani çok kaliteli ve süt danası olması. Yani bir yaşında oluşmuş süt danası olduğu için aynen.
Hmm. Tamam, süt danasının eti zaten yağlı olur değil mi? Peki şimdi burada ne çeşit ürünlerimiz var?
Şimdi burada e, İskender, sade, pilavlı servislerimiz burada yapıyoruz zaten.
Heh, şöyle döneyim. Evet.
Mesela bu yapmış olduğumuz İskender. Kenarında yoğurt ve üzerinde sosu var.
Evet. Pilav üstü.
Pilavlı var. Pirinç pilavı ve bulgur pilavı iki seçenek var.
Ha, süper.
İki seçeneğimiz var.
Ekmek arası gobit de yapıyorsun, süt ekmek de yapıyorsun.
Ekmek arası gobit yapıyoruz, süt ekmeği yapıyoruz ve lavaşa yapıyoruz.
Ha, lavaşa da yapıyorsun.
Yapıyoruz. Üç çeşit ekmek, üç çeşit ekmek, ekmek seçeneğimiz var.
Süper. Peki ortalama ortalama kaç gram et kullanırsın?
Ortalama teklere yüz otuz yüz kırk gram, buçuklara yüz yetmiş yüz seksen gram et kullanmaktayız.
Süper.
Yani e, porsiyonlarımız hem doyurucu hem de dolgundur.
Eline koluna sağlık. Heh.
Yani müşterimiz rahatlıkla doyabilecek bir şekilde veriyoruz porsiyonlarımızı. Ve evet, dolu ve mesela tereyağı.
Gerçekten öyle, dolu dolu da görünüyor ustacım ya. Heh, tereyağı burada. Çakma tereyağı değil değil mi?
Hayır, kesinlikle kendimiz özel özel mandradan yaptırıyoruz.
Orijinal. Heh.
Her şey özel.
Süper. Çok iyi.
Ve kullandığımız ürünlerin tamamı markalı ürünler.
Eline koluna sağlık. Bu da iyi. Bu da güzel.
Yani
Peki şimdi e, şunu soracağım sana. İnsanlar seni niye tercih etmeli diyeceğim ama gerçi açıklamanı da yaptın. Gelecek, görecek kaliteni, aradaki farkı tadacak değil mi?
yani evet, biz müşterilerimizi burada ağırlayıp e, ve tüm yorumlara açığız.
Heh.
Tüm yorumlara açığız.
İşte bu çok kıymetli.
Yani müşterilerimizdeki tüm yorumlara açığız.
Yani ben beğenmedim deyip seni eleştirip ona göre kendini de geliştiriyorsun.
Evet. Aynen, tüm yorumlara açığız.
Mükemmel. Mükemmel. Hakikaten çok iyi.
Yukarıya ver hemen.
Eline koluna sağlık. Şimdi ben de e, bir tane pilav üstü istiyorum.
Tabii. Şu pilavı.
Yoğurdun da tereyağını aldığın yerden mi?
Yoğurdumuz süzme yoğurt. Aynı. Bak, süzme yoğurt aldığımız yerden.
Hmm. Süper. Tereyağını aldığın yerden alıyorsun.
Doğal, evet, doğal tamamı.
Vallahi gayet güzel görünüyor. Eline koluna sağlık ustacığım.
Afiyet olsun efendim.
O zaman şimdi müsaade varsa biz de bir şöyle tadına bakalım.
Tabii efendim, afiyet olsun.
Görüşürüz.
Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.
Herkesi
Dönerci Hayri Usta'ya bekliyoruz.
Dönerci Hayri Usta'ya bekliyoruz dostlar.
Evet dostlar, şimdi ne yaptık? on numara dönerimizi söyledik. Burada neyimiz var? Böyle gobit ekmeğimiz var. İçinde domates, altında soğan yatağı ve üstünde de maydanozumuz var. Ben pilav üstü de söyledim bir tane. Böyle pirinç pilavlı. Tülbent gibi bak. Tülbent gibi güzel on numara döner. Şöyle pilavı da görüyorsunuz. Bol tereyağlı. Tane tane bak. Orijinal olması gereken de bu. Şimdi diğer taraftan sunumu da dostlar bilginiz olsun bu şekilde. İşte böyle e, bir mevsim salatası veriyor ve bulgur pilavı veriyor. Turşu var. Burada gördüğünüz üzere bir tane soğan salatamız var. Soğan piyaz ve tereyağlı pide veriyor. Şöyle müsaadenizle bir tadına bakacağım ama ben her zaman döneri neyle yerim dostlar? Döneri şöyle bir karabiberle taçlandırmak lazım. Bence ete yakışan en güzel şey ki pirinç pilavına da zaten yakışan en güzel şeylerden biri de ne? Karabiber. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bir tadına bakalım. Üzerine tereyağı dökmesi güzel. Et kuru değil. Zaten videoda da gördünüz. Kendinden yağlı dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Başarılı. Pilav var ya, tam dolma içi gibi. Tane tane çok başarılı. Pilavı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hmm. Gerçekten. Zaten şuradan da etinin güzelliğini göreceksiniz. Bakın. İçi böyle güzel. Az pişmiş değil. Bak kalınlığı da fena değil yani böyle. Gerçekten o çocukluğumdaki döner tadını alıyorum. Harika. Hmm. Şimdi fiyatlarını öğrenelim bakalım ne kadarmış. Ustacım, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Harika.
Şifa olsun.
Hakikaten o çocukluğumdaki lezzete götürdün beni. Mükemmel.
Demin de dedim ya, işi iş olsun diye değil. Ben gerçekten şimdi bana gelen müşteri benim kusurumu söylemezse ben de kendimi kusursuz sanarım. Ben hep iyi yapıyorum olur, olmaz.
Olmaz değil mi?
Yani gelen kişi varsa bir eksikliğini söyleyecek ki biz de bunu giderelim. Daha iyisini. Hep daha iyi yapın. Bizim amacımız her şeyden önce e, biz yiyecek satıyoruz.
Eline koluna sağlık.
Yiyecekteki amaç nedir? İnsan hem doymak kadar hem de sağlıklı beslenmek.
E tabi. Bak aslında evet, bu arada söylemeyi de unuttum videoda dostlar.
Yani,
Hijyen açısından da mekan tertemiz, tiril tiril.
yani kesinlikle ben e, prensibimde hep Şunu yani ben kendi çağıma çocuğuma yedirmeyeceğim ki millete yedirmem kardeşim. Para kazanacağım diye her şeyi alt üst edemem.
Aynen öyle, doğru diyorsun.
Para benim için ikinci plan.
Ustam da böyle bir de sessiz sakin, bak nasıl güzel tane tane konuşuyor.
Yani afiyet olsun efendim.
Allah razı olsun. Şimdi ustacım, gobit ekmeğin fiyatı ne kadar?
Gobit ekmeğin fiyatı kırk beş T L.
kırk beş T L. Kaç gram var bunda?
E, doksan gram var. Yani en azami, e, kesinlikle bak yani el ayarı.
doksan gram. Güzel. El ayarı koyuyorsun ama zaten yılların tecrübesi elin tarzı gibi şey olmuş, tartı gibi.
Şöyle bir olgu var. Yani insan böyle ısırdığı zaman ağzına et tadı ve içinde et olduğu gelecek.
Heh.
Yani sıkıntı olmamalı. Hani yediği zaman şunu diyebilmeli. Ya evet ben bunu yedim. Gerçekten hakkını vermişler diyebilmeli.
Dükkandan öyle çıksınlar diyorsun değil mi?
Yani kesinlikle. İkincisi biz bir misafiri bir defaya mahsus beklemiyoruz.
Sürekli gelsin.
Sürekliliği olsun. Yani bizi kendisi bir başkasına rahatlıkla anlatabilsin. Desin ki ya işte hatta geçen bunu yaşadım da.
Aynen öyle. Otursana.
İşe başlayacak. Geçen ileride bir yerde dört tane polis memuru konuşuyor. Diyor şurada bir yerde bir dönerci açıldı. Çok güzel yapıyorlar. Bizim diyor emniyetten arkadaşlar tarif etti. Gittim. Harbiden diyor yapıyorlar diyor. Adamlar beni tanımıyor, ben adamlar ve gurur duydum.
İşte bak az
Orada dedim ki bak eğer bizi birileri kendi aralarında tavsiye edebiliyorsa demek ki biz işimizi hakkıyla yapabiliyoruz.
satış tekniklerinde e, özellikle bu vurgulanır. Kulaktan kulağa dediğimiz bir sistemdir bu. Zaten kulaktan kulağa bir reklam yayılıyorsa, bir mekan yayılıyorsa o mekandan korkmayın. Muhakkak uğrayın. Son olarak ustacığım, e, böyle pilav üstü ne kadar?
altmış T L.
altmış T L. Gayet makul, güzel.
Pilavlı, evet salatası menü olarak ikramları var.
İkramların da yanında.
Ee, yemek sonrası çay ikramımız var. Yani hizmette sınır yok.
Sınır yok.
Her şey müşteri memnuniyeti. Yani insan odaklı çalışmalıyız.
Gayet güzel.
Her şey.
İnşallah bozmazsın ustam.
Çok şükür. Yani zaten bizim amacımız sadece şu değil. Ya ben burada kalıcı.
İşte yeni açtım bilmem ne.
Benim tek, tek yıllardır hayalini kurduğum tek şey var. Bir de Türkiye'nin de bir uluslararası markası olsun. Biz gastronomiciyiz.
Hmm.
Markalarımız başkasının elinde. Baklavayı ben üretiyorum, Yunanlılar sahip çıkıyor. Öbürünü ben yapıyorum, öbürü çıkıyor.
Mil- milliyetçilik de var ustamda, güzel.
Heh. Yani şöyle düşünsene abi. Türkiye gastronomici bütün gastronomi sektöründe yiyecek, içecek, otel hepsini dahil bir McDonald's etmiyoruz.
Evet. Tabii tabii tabii.
Bu bizim bir ayıbımız.
Kalbimden vurdu işte be.
Bu bizim ayıbımız.
Bak böyle bir idolünün olması, böyle bir hedefinin olması gerçekten e, hem kaliteyi doğurur hem de adım atarken sağlam sağlam yürürsün.
Yani
Ustama da yakışan bir şey ki lezzeti de burada, lezzetine de yansımış. Ustacığım, son söylemek istediğim şey var mı izleyicilerimize?
e, şimdi izleyicilerimize son söylemek istediğim şey şu. Gelecekler, bizi görecekler, tadacaklar, deneyecekler ve ondan sonra yorumlarını yapacaklar. Teşekkür ediyoruz herkese.
Ben biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık ustam.
Teşekkürler.
Dostlar, ustamı duydunuz. Gerçekten başarılı, gerçekten lezzetli. Evet, HEPSİNDEN VAR YouTube kanalımızda bir videomuzun daha sonuna geldik. Dostlar, Instagram'da da HEPSİNDEN VAR sıfır bir olarak e, sayfamız bulunmakta. Orada da takip edin. Mersin'e yolunuz düştüğünde muhakkak uğrayın. Ya da Mersin'deyseniz de muhakkak uğrayın. Bu harika lezzetin tadına bir bakın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu güzelliğe bakın yani. Yani yeşillik seviyorsan Bobit ekmeği kesinlikle gömeceksin. Soğan yatağında on numara lezzet. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Bay bay dostlar.